on bir bin puanların üzerine hızlı bir yükselişi takip etmiştik. Tabii dönem dönem volatilitenin yüksek olduğu zamanları da bizler takip ettik. İşte bayram öncesini konuştuk. Kredili işlem maliyetleri yüksek dedik. Vergiye ilişkin birkaç iddia ve gündem başlığı vardı. Orada Borsa İstanbul tarafında dalga boyunu konuştuk ama nihayetinde on bir bin puanın yeniden üzerinde on bir bin seksen dokuzda dün geri çekilmeler vardı. Ama neler gösteriyor bize bu anlamda grafik?
Evet, dün aslında tabii özellikle bankacılıkla ilgili haber akışında sabah saatlerinde olumsuz haber akışı sebebiyle bankacılığın endekste çok ciddi baskı yarattığını gördük.
Hı hı.
E, tabii öğleden sonra merkezin o aldığı swap ihaleleriyle ilgili açıklamasından sonra bir miktar toparladı bankacılık ama ne yazık ki artı kapatmamıza gücü yetmedi diyelim. Orada biraz onun etkili olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Tabii e, çok güçlü değiliz. Şimdi geçtiğimiz dönem ciddi bir yabancı satışı vardı. Bunun yavaş yavaş sona geldiğinden bahsetmiştik.
Hı hı.
Nitekim geçtiğimiz hafta bir miktar alım tarafında gördük yabancıyı. Şimdi yabancıyı izlemeye devam edeceğiz. Yabancı burada alımlarını güçlendirecek mi, güçlendirmeyecek mi? E, ya da daha stabil mi kalacak, eksiye mi dönecek? Burası biraz belirleyici olacak gibi görünüyor. Çünkü itici gücümüz burada yabancı olacak, net bir şekilde görünüyor. Şimdi eski tarihi zirvemizin çok hafif altında kapattık zannediyorum. Çok hafif değil, bayağı biraz.
Neresiydi orası eski tarihi zirvemiz?
E, on bir bin seksen sekiz. E, buranın hafif altındayız. Üstünde mi kapattık? Kaç kapatmıştık dün? on bir bin yüz kapatmışız.
Bakalım hemen. on bir bin seksen dokuz seviyesinden kapanış.
Tamam. Hafif üzerinde kapatmışız. Bunu olumlu okuyacağız. Burada olumsuz görüntü beş günlük ortalamamızın altındayız. Yarın, yani daha doğrusu bugün burayı takip edeceğiz. O da on bir bin yüz on seviyesinden geçiyor. Buranın üzerinde biraz daha pozitif hava devam edebilir. İstemediğimiz şey on bir binin altında kapanışlar aslında. on bir bin, on bin dokuz yüz elli o bölge yirmi bir günlük ortalamamız. Buranın altında kapanışlar istemeyeceğiz. Buranın altına sarkmalar bizi on bin sekiz yüz bölgesine kadar düşürebilir. O yüzden öncelikli on bir bin seksen sekiz en azından üzerinde kalmak gayet pozitif olarak okunacak. Ama on bir binin altında fiyatlamalarda biraz temkinli olmaya devam edeceğiz. Yukarıda on bir bin iki yüz elli şu an için direnç bölgemiz. Orayı aşabilirsek on bir bin üç yüz elli dört bir sonraki direncimiz olacaktır. Oranın aşılmasıyla on bir bin yedi yüz seksen altı bölgesine doğru hareketlilik devam edebilir. Şimdi biraz böyle e, yön ne tarafa gider biraz kararsız bir piyasa var gibi görünüyor. O yüzden biraz temkinli olmakta fayda var. Ee, özellikle beş günlük hareketli ortalamanın üzerinde fiyatlamalar, kalıcılıklar görebilirsek tekrar endeksin güçlendiğini görebiliriz.
Şimdi Borsa İstanbul cephesine bir de dönelim, dolar bazlı bakalım. E, çünkü işte yılın ilk yarısında tahvile çok güçlü bir yabancı alımı vardı ama işte ikinci yarısında tahvile gelen yabancı Borsa İstanbul'a gelecek mi diye konuşuyoruz. Ne dersiniz? Dolar bazlı nasıl bir tablo var?
Evet, dolar bazlı da beş günlük ortalamanın üzerindeyiz. Ee, orada üç yüz otuz beş diyelim dolar. Şu an için destek hattımız. Buranın altında kapanış olmadıkça buranın altına sarkmalarda üç yüz otuz dolar destek olacaktır. Ee, kısa vade trendimiz üç yüz yirmi altı dolardan geçiyor. Burası bozulmadığı sürece de e, dolar bazda da yön yukarı gibi görünüyor. E, direnç hattımız üç yüz kırk beş dolar, iki yüz, iki, iki bin on beş tepemiz. Eğer burayı aşabilirsek, üç yüz kırk beş doları aşabilirsek üç yüz doksan dört yüz dolar hedefi güçlü bir şekilde gündemde olmaya devam edecektir. Ama dolar bazlı da görüntü çok kötü değil. Ortalamaların üzerinde seyir devam ettiği sürece de orada panik olmaya gerek yok.
Şimdi e, endeksler cephesindeki son tabloyu da elbette konuşacağız ama bir de yan kağıtları böyle değerlendirmeye, okumaya çalışıyoruz.
Evet.
Çünkü hep şunu konuştuk. İşte borsada, işte bankalarda, holdinglerde, işte market cap yüksek olan kağıtlarda olan yatırımcı çok iyi getirileri elde etti ama işte halk tabiriyle yan kağıtlarda olan yatırımcı neredeydi bu yükseliş, biz kazanamadık diye de böyle sistem etmeye başlamıştı.
Evet. Haklı olarak.
Ee, şimdi oradaki yükseliş artık yan kağıtlara da yansıyacak mı?
Zaten son bir hafta on gündür aslında endeks gidemiyor ama yan kağıtlarda ciddi toparlanma var. Ee, orası da direnç hattına geldi. Dün e, aslında direnç hattını da geçti ama tutunamadı. Çok hafif altında kapattı. Ee, oraya dikkat edeceğiz. Şimdi grafiğimiz gelirse de oradan e, rakamlarımızı da söyleyelim.
Tamam, biz tüm yüz endeksine ilişkin grafiğimizi şimdi paylaşacağız. Orada otuz altı bin beş yüz altmış bir puandan kapanış vardı. Dün yarım puanlık bir artının gerçekleştiğini de takip ettik.
Evet, endeksin aslında bir yere gidemediği son bir haftada e, yan kağıtlarda ciddi bir ivmelenme gördük. Tam direnç hattındayız. Kabaca otuz altı bin altı yüz diyelim. otuz altı bin altı yüz üzerinde kapanışlar alabilirsek, hemen dibinde kapattı X tümye. Buranın üzerinde kapanışlar alabilirsek kırk bir bin kırk iki bin bandına kadar marjımız açılır. O zaman yan kağıtlarda fiyatlamanın yukarı yönlü devam etmesini bekleriz. Bu belki biraz e, ana kağıtlarda baskı yaratabilir. Özellikle işte bankacılıkla ilgili onu da konuşacağız ayrıca ama baskı yaratabilir piyasada. Çünkü topyekün bir yükseliş hiçbir zaman beklemiyoruz bu sene için. Ee, yan kağıt takip eden arkadaşlar özellikle otuz altı bin altı yüz üzerinde kapanışları görmedikçe temkinli olsunlar. Bir miktar burada e, kar satışları gelebilir. Orada biraz temkinli olalım.
Şimdi gelelim bankalar, orası oldukça önemli çünkü son dönemde yine yani aslında hem geçtiğimiz yıl hem bu yıl en fazla değer artışını konuştuğumuz, yabancının ilgisinin yüksek kaldığını konuştuğumuz iki tarafta bankalar ilk sırada geliyordu.
Evet.
Sigortalarla, işte holdinglerle beraber. Ee, ama çok hızlı bir yükseliş yaşayan bankalarda acaba iskonto azaldı mı ya da bir miktar seçici olmak gerekiyor mu diye konuşuyorduk Aziz Bey. Bir de enflasyon muhasebesi döneminden etkilenmemişlerdi, muaf olmuşlardı e, o cephede.
Dün hem J P Morgan hem de Morgan Stanley Türk bankalarına ilişkin bir rapor paylaştılar, analiz paylaştılar. Çok alışık olduğumuz raporlar değil çünkü genelde bizler hedef fiyatların yükseltildiği raporlara alışmıştık.
Evet.
Her defasında J P Morgan'dan bir rapor geliyordu ve bir anda bakıyorduk ki Türk bankalarıyla ilişkin olumlu bir rapor. Ama dün J P Morgan diyor ki Türkiye'de banka bilançolarında dip görülebilir. Özellikle ikinci çeyrekte burada karlarda bir daralma olabileceğini ifade ediyor. Yıl sonunda ama toparlanma yaşanabilir diyor. Morgan Stanley'nin dün bir yine e, analizi vardı. Türk bankalarında hedef düşürdüğünü söyledi. Garanti B B V A pozisyonunda kar alımı yaptığını söylemiş. İş Bankası için de e, ağırlık azalt tavsiyesini e, indirmiş ve dört Türk Bankası için de hedef fiyatlarını aşağıya çektiğini takip ettik. Bunlardan biri Akbank oldu. İşte biri Garanti B B V A, e, diğeri Yapı Kredi, aynı zamanda İş Bankası için tahminler paylaştı. Nedir buradaki raporların sebebi ve ikinci çeyrekte aracı kurumların da bir kar daralması beklediğine ilişkin e, bizler analizleri, raporları alıyoruz. Özellikle ek sıkılaştırma tedbirlerinin zorunlu karşılık adımlarının bankalardaki büyümeleri bir miktar ikinci çeyrekte baskılayabileceğini finansallarda görebileceğimizi söylüyorlar. Bir de önceki döneme kıyasla döviz tahvil alım satım getirilerinde bir azalış olabilme ihtimali burada raporlarda karşımıza çıkıyor. Katılır mısınız?
Evet, katılıyorum. Şimdi burayla ilgili sizinle yaptığımız son dört beş yayındır şuna çok dikkat çekmiştik. Haber akışları gün içinde olumlu ya da olumsuz e, sert hareketlere sebep olabilir demiştik ki bunu birkaç haftadır yaşıyoruz. Her gelen olumlu haberde bankacılıkta sert yukarı hareket görüyoruz. Her gelen olumsuz haberde de tam tersi bir durum görüyoruz. Tabii Kasım ayında bankacılık endeksi yedi bin iki yüzlerdeyken işte bankacılık çok ucuz, bankacılık çok ucuz diye bağırıyorduk ama şu an o modda değiliz. Onu söyleyelim. O kadar ucuz değiliz. Ama pahalı mı derseniz pahalı da değiliz. Ee, hedef fiyatlar revize edildi ama hala yüzde otuz, yüzde kırk prim potansiyelleri var bazı bankaların. Ona da dikkat edelim. Tabii, tabii.
Ama seçici olacağız. Yani eskisi kadar aslında her banka hissesinde yükseliş eğilim görmekten ziyade biraz daha finansalları ve teknik açıdan grafikleri iyi izlemeye çalışacağız sanki.
Kesinlikle öyle. O yüzden gelecek olan finansallar önemli. Hangi banka biraz yukarıda kalacak, hangisinde daral, çünkü daralma olacak. Bu normal. Çünkü biz sıkı para politikasındayız ve sıkı şekilde sıkı para politikasındayız. Bu üçüncü çeyrekte de devam edecek. O zaman üçüncü çeyrekte de çok büyük bir şeyler beklememek lazım. Son çeyrekte iyileşme beklenmesinin temel sebebi zaten faiz indirimlerinin e, bekleniyor olması.
Hı hı.
Öte yandan işte C D S'lerde olası düşüşlerin etkisi vesaire gibi etkenlerle biraz son çeyrekte toparlanma bekliyor gibi piyasa.
E, dediğiniz gibi içerideki yerli kuruluşların da çok ciddi bir e, kar kaybı öngörüleri var. Okuduğum raporlarda yüzde yirmi beşler yirmi yediler havada uçuşuyor.
Bu arada aracı kurumlar ardı ardına bu hafta bankacılık sektöründeki bilanço beklentilerini paylaşmaya başladılar. İşte ortalama dediğiniz gibi yüzde yirmilerde yirmi beşlerde işte çeyreksel bir kar daralması olabileceğini, işte özel banka ve kamu bankası tarafında ayrışmanın olabileceğini beklentilerini ifade ediyorlar ve hatta bazı aracı kurum raporlarına baktık, sadece birkaç bankada bir kar artışı olabilir, onun dışındaki bankalarda bir kar daralması olabileceğini söylüyorlar.
İşte burada biraz o yüzden bankacılıkta hareketler farklılık gösterebilir. Normalde biz ne görüyorduk? İşte dört ana bankamız genelde birlikte hareket ediyorlar. Yani biri artı iki iken biri eksi olmuyordu ama dün gördük. Biri artı bir buçukken diğerlerinin eksi olduğunu gördük. Ya da biri eksi bir iken diğerlerinin eksi üç buçuk olduğunu gördük.
Dün Vakıfbank ve İş Bankası Borsa İstanbul'da en fazla kaybettiren taraftaydı ama tabii bankalarda ayrışmalar vardı. İş Bankası'ndaki durum nasıl değerlendiriyorsunuz? Orada özellikle haber akışları, kapa e, düşen haber akışları karşımızdaydı. Ne yaşanıyor orada?
İşte orada holdingle ilgili beklenti vardı biliyorsunuz.
Hı hı.
Bunda ciddi fiyatlanmıştı. Onun e, böyle ertelendiği ya da işin biraz zora girdiğini e, anlattılar, açıkladılar. O ciddi baskı yaratıyor. Baskı yaratmaya da devam edecektir. E, tabii finansallarla birlikte bu durum değişebilir ama e, tabii bankalardaki geri çekilme devam ederse bu bir yerde alım fırsatına dönecektir. Yani onu da göz ardı etmeyelim. Çünkü biz yabancı gelecekse e, buradaki potansiyel, getiri potansiyeli arttığı müddetçe bankacılık tarafı yine güçlü kalmaya devam edecektir. E, benim açıkçası bu aracı kurumların yazdığı raporlara baktığımda o yüzde yirmiler, yirmi beşler, yirmi yediler e, biraz bana fazla gibi geldi. Onu da söyleyeyim. O kadar beklemiyorum. Daralma bekliyorum. E, ama yüzde yirmi beşler düşük ihtimal gibi geliyor bana. Çünkü öyle bir e, piyasa var mıydı derseniz bankacılık rakamlarına bakıyorsunuz. E, evet, karlılıkta bir miktar kayıp var ama o kadar da değil gibi. Ama göreceğiz. E, dediğim gibi üçüncü çeyrek de böyle geçecektir ama son çeyrek bankacılığın artık belki dipten dönüşü finansal açıdan olacak gibi görünüyor. Bankacılık endeksi dün kanal desteğimize kadar geldi ve oradan tepki aldı. yirmi bir günlük ortalamanın da üzerinde kapattık. Kanal desteğimiz on beş bin dört yüz ellide. Buranın altında kapanış almadığımız sürece, buranın altında da otuz dört günlük ortalamamız var. Kabaca on beş bin iki yüz ellilerde diyelim. E, bankacılık endeksi otuz dört günlük ortalamada ciddi e, destek buluyordu. Yani on beş bin iki yüz elli altı kapanışlar alırsak eğer bankacılıkta satışların derinleşmesini bekleriz. O yüzden e, on beş bin dört yüz elli, on beş bin iki yüz elli bu bandın korunması lazım. E, hikaye ne zaman yukarı dönecek? on altı bin üç yüz ellilerin üzerinde hikaye yeniden bankacılık endeksinde yukarı dönecek. Burada dediğim gibi önümüzdeki günlerde de haftalarda da e, haber akışlarıyla e, yönün e, gün içinde seyrinin güçlü olmasını bekleriz. Yani ha, olumlu haberle yukarı, olumsuz haberle aşağı şeklinde. O yüzden bankacılık takip eden arkadaşlar haber akışlarını da sıkı takip etsinler.